Sanki bir kısım Montunu giy, nerede montun?
Akışkanlık oldu. Şu anda kapatabilirim. Şu anda bitti.
6 Şubat itibariyle deprem meydana geldikten sonra yaklaşık 11 milyon vatandaşımızın bu depremden etkilenmesiyle beraber bizler de kendi bünyemizde neler yapabiliriz'i düşündük. Tabii ilk zamanlar buradan öğrencilerimiz vasıtasıyla gıda malzemeleri, farklı malzemeler gönderdik ama daha sonradan belli alanlarda yerleşim alanları oluşmaya başladıktan sonra oradaki insanların salgın hastalıklara karşı da hijyen malzemesi ihtiyacını da hissettik. Bu noktada zaten okulumuz üretim yapan bir okul, döner sermayesi olan bir okul. Biz kendi bünyemizde sıvı sabun, çamaşır suyu, yüzey temizleyici, el dezenfektanı ve kolonya üretebiliyoruz. Tekrar üretime başlayıp hem elimizde var olan malzemeleri deprem bölgesine gönderelim hem de yeniden üretime başlayarak yeni ürettiğimiz malzemeleri deprem bölgesine göndererek oradaki depremzede vatandaşlarımızın küçük de olsa ihtiyaçlarını karşılamayı hedefledik. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz gönüllü olarak çalışıyorlar buradan. Hiç kimse bir kâr amacı gütmüyor.
Aynı zamanda kendi bünyemize bir kampanya yaptık biz okul olarak. Okul Aile Birliği bütçesine bir para topluyoruz. Bu parayla da ham madde alacağız bundan sonra ve bu ham maddeyle sürekli olarak deprem bölgesine üretip göndermek istiyoruz işin açıkçası. Bu şekilde çalışarak oradaki insanların yaralarına bir küçük bir şekilde dahi olsa merhem olmak istiyoruz. Yaklaşık 2 ton el dezenfektanı üretebildik. Yaklaşık şu anda elimizde 2 tona yakın yine sıvı sabun ürettik. Yaklaşık 4 ton yüzey temizleyici, yine 4 ton kadar da çamaşır suyu ihtiyacını giderebileceğiz. Bundan sonra da devam edeceğiz tabii.
Merkez üssü Kahramanmaraş olan bir deprem gerçekleşti. 10 ilimizi etkisi altına aldı. Büyük yıkımlar yaşadık, büyük can kayıplarımız var. Biz de hep beraber GEPKİM Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak, GEPKİM Vakfı olarak burada bir sürece girdik. Gerek hijyen açısından olsun, gerek maddi olarak destek olmak amaçlı. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 10-11 gündür buradayız. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Hepimiz gönüllüyüz. Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz olsun. Hepimiz gönüllü öğrencileriz. Sağ olsun Hakan hocamız bunu bize duyurdu ve biz de elimizden geldiğince çorba tuzumuz olsun diye burada bulunuyoruz. Merhamet duygusu. Yani çünkü bu depremi biz de yaşadık. Gölcük depremi, 1999 depremi. Çok büyük bir depremdi. Çok felaket oldu. Bu yüzden biz de biliyoruz bu duyguyu, biz de yaşadık. O yüzden elimizden geldiğince, netice olarak Türkiye'yiz. Vatanımız, milletimiz, her yer bizim toprağımız. O yüzden elimizden geldiğince her şeyle buradayız. Burada bunu yapmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de salgın hastalıklar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz senelerde koronavirüs diye bir salgın hastalık yayıldı ve tüm Türkiye etkilendi. O yüzden de dezenfektanlarımızla, temizleyicilerimizle beraber elimizden geldiğini yapıyoruz.
Burada Hakan hocamız gönüllü öğrencilerle beraber deprem bölgelerine gönderecek deterjan, dezenfektan yardımında paketleme, taşıma olsun, üretimde yardım olsun gönüllü olan öğrencileri görevlendirdi. Şu an arkadaşlarımızla beraber bir etiketleme yapıyoruz. Daha sonra dolumu yapıp taşıyoruz. Gönüllü öğrencilerin toplandığı bir yer. Hakan hocamız duyurdu. Yapmakta istekli olan gönüllü öğrenciler hep beraber burada toplandık, yardımcı oluyoruz. İşte ne kadar katkımız olabilir. Elimizden geldiği kadarıyla biz de hani çorbada tuzumuz olsun şeklinde yapabildiğimiz kadar ufak ufak olsun yardımda bulunmaya çalışıyoruz gönüllü olarak.
Önden bir sorun çok böyle ekstrem şey sormuyor.
Ben.